Selam, hoş geldiniz. Bugün 26 Mart Cuma, hayatımda ilk defa gün içerisinde video çekip gün içerisinde de YouTube'a yüklemeyi düşünüyorum. Çünkü neden? Çünkü yarın MSÜ var ve siz bana çok fazla DM attınız. İşte yarın MSÜ var, şöyle heyecanlıyım, böyle işte nasıl yapsak, nasıl etsek falan tarzda bir sürü sorunuz vardı. Ben de dedim ki neden bu konu hakkında bir video çekmedim. Sonra dedim ki hala çok geç değil, yarın girecekler ve eğer bugün yüklersem bu videoyu hala izleyip nasıl davranmaları gerektiği hakkında fikir edinebilirler. Ve işte şu an bu videoyu <laughs> çekiyorum karşınızda. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup şu aşağıda hemen şöyle bir abone ol diye bir buton var. Tam 2 saniyenizi alır. Benim için çok kıymetli. Yaparsanız çok mutlu olurum işte. Şimdi ben kendi kendime konuşmak istemedim. Sizin bana soru sormanızı istedim. Ona göre hani cevaplandırmak istedim. Siz ne merak ediyorsunuz, ben ona göre cevaplayayım dedim. Şuraya koyduğum Instagram adresimden sordum size. Dedim ki MSÜ hakkında merak ettikleriniz gömçürün gelsin, ben de cevaplayayım dedim. Zaten çoğu birbirine benziyordu. Ben de arasında en çok sorulanları seçip şimdi cevaplamaya başlıyorum videoya çok zaman kaybetmeden. Mezun senende MSÜ'ye girdin mi? Girdiysen sıralaman nasıldı? Ben hem mezun senemde hem de 12. sınıfta MSÜ'ye girdim. Yani iki kere MSÜ'ye girdim. Çok deneyimliyim MSÜ hakkında. En çok ben girdim falan. Şimdi MSÜ biraz değişik bir şey. Yani o kadar çok insandan insana değişen bir şey ki. Bazılarını çok iyi etkiliyor, bazılarını çok kötü etkiliyor. Bazılarının hiç umurunda olmuyor. Ben MSÜ'ye girmekten memnun kalan ve hani bir daha olsa bir daha girerim diyen bir insandım. O yüzden mezun senemde de girdim. Şimdi size sıralamalarımı göstereceğim. İlk senemde ve mezun senemde. Bir dakika. Şuradan bilgisayarı alalım çünkü bilgisayara koymuştum sıralamalarımı. İlk sene 12. sınıfta sınava da ilk girdiğim sene MSÜ'den, yani şimdi ben bunun şeyini çözemiyorum. Sayısal sıralamamı söylemem lazım yoksa genel sıralamamı bilmiyorum ama zaten buraya bir yere koymuşumdur. Siz ikisine de bakarsınız. Sayısaldan 42.000'e, genelde de 53.000'e girmişim. Ve benim yks asıl sıralamam bu sene 56.000'di. Yani genelde burada 53.000'e girip YKS'de 56.000'e girmem aslında bir tık paralel olmuş ama bu asla herkes için geçerli değil. Yani MSÜ'de ne yapacaksam YKS'de bu çıkacak falan tarzında asla düşünmeyin. Bunu size ileriki sorularda anlatacağım. Bunu da çok sormuşsunuz zaten. Ondan sonra benim senem, mezun senem, daha çok çalıştığım, daha çok emek verdiğim senem. Bu senede sayısalda 23, genelde 20.000 yapmışım. Mesela bakın burada 20.000 bir sıralama yapmışım. Ama benim yks sıralamam 28.000 ki tyt sıralamam 50.000 falan yani. O yüzden mezun senemde hiçbir alakası olmadı MSÜ sıralamamla yks sıralamamın. Hani böyle kafanıza bir şey koymayın. Şu gelirse şu kadar oynar, şu kadar fark eder bilmem ne tarzda. Çok fark edebilir. Yüz binler bile fark edebilir. O kadar açık söylüyorum size. Bu sorunun cevabı değildi tam cevapladığım ama <laughs> geçelim. MSÜ'ye girmeyeceğim, ne kaybederim?
Bence kaybedeceğin tek şey şu olur. Ya o sınav simülasyonunu yaşamamış olursun. Onun dışında hani MSÜ sorularını çözmediğin için bir şey kaybetmezsin ki sınavdan sonra açıklanıyor, o zaman çözersin. Ya da bir sürü deneme çözebilirsin. Yani böyle MSÜ'yü YKS için kesinlikle çözülecek, bu soruların tıpatıp aynısı YKS çıkacak tarzında bir şey değil zaten. Sadece daha önce böyle girip kendinizi deneyebileceğiniz bir simülasyon bence. İşte hani böyle kalabalığı görüyorsunuz, bir sürü rakibiniz aynı ortamda toplanıyor. Ondan sonra böyle işte 10 çeyrekte sınav, 10'da içeri girmeniz lazım, onun şeyini yaşıyorsunuz. İşte yanıma su mu alacaktım, kalem mi alacaktım, sadece su almam lazım, kalem almıyorlar, içeride veriyorlar falan. Yani ne varsa sınavın öncesinde böyle bir antrenman gibi bir şey yaşıyorsunuz. Çok faydası var mı? Yani çok mu gerekli, çok mu kesinlikle girmeniz gerekiyor? Bence hayır. Hatta şey diyeceğim yani, eğer moralinizi bozan bir insansanız, bir şey kötü geldiği zaman işte hemen silip bırakıyorsanız kesinlikle hani MSÜ'de kötü bir not yaparsınız, YKS'ye şurada kaç ay kalmış bırakırsınız, benden zaten bir bok olmayacak dersiniz, o zaman çok kötü. Bir de şey tayfası var mesela, MSÜ'de çok iyi yapıp ben yapabiliyorum zaten niye bu kadar hani şey yapayım deyip yine salan tayfa, o da çok kötü. O yüzden arasını bulmanız lazım. Ben MSÜ'ye full şey için girdim. Sınav öncesi bir stres atma, ortamı görme, İşte ne oluyormuş, ne bitiyormuş, insanlar nasılmış, nasıl sınava giriliyormuş, bunları görmek istedim. Hiç de pişman değilim. Bir daha olsa bir daha girerim ama girmeyen insanlar da girmedikleri için pişman değillerdir bence. Değişik bir şey yani <laughs> MSÜ. Sonra MSÜ ve YKS sonuçları genelde yakın mı oluyor? Bakın cevap verdiğim soru. Çok değişiyor işte, insandan insana çok değişiyor ve ben yakın olacak diye kesinlikle bir kaide göremiyorum. Bir kere MSÜ'ye çok daha az kişi giriyor. Bu sene YKS'ye mesela 3 milyon kişi falan girecekmiş. Ben gördüm, şok oldum yani. İnanılmaz bir rakibiniz var. Ama bunların yarısı bile MSÜ'ye girmiyor. O yüzden sıralama ne kadar benzer olabilir? Bence hiç de benzer olmaz. Gerçekten MSÜ sıralaması kafaya takılacak bir şey olmamalı ya. Hem iyi manada kafaya takılmamalı. Aa iyi yaptım, çok iyiyim falan tarzında. Hem de kötü yaptım, çok kötüyüm, benden bir şey olmayacak tarzında. Asla MSÜ sıralamanızı kafanıza takmanızı tavsiye etmiyorum. Hatta böyle aileniz falan takmaya çalışırsa onları da takmaması gerektiğini beni izletebilirsiniz. Deyin ki dersi böyle böyle söylüyor deyin. Takmayacağız kafamıza deyin. Geçiyorum. TYT sınavından daha mı zor soruları? <laughs> Şimdi bana kalırsa benim girdiğim TYT'ler hep daha zordu. Çünkü ben MSÜ'de sıfır stres. Yani o kadar sıfır stres ki. Aa diyordum, giriyoruz MSÜ'yü. Yani MSÜ'den tercih mi yapacağım? Hayır, yapmayacağım. Normal bir denemenin daha çok rakip giren ve daha böyle sınav gerçeğine yakın olan bir şeydi benim için. O yüzden ben MSÜ'de hiç stres yapmamıştım. Çünkü kötü gelse de kendimi üzmeyecektim. İyi gelse de çok mutlu olmayacaktım. Kendimi böyle kodlamıştım ve MSÜ beni o açıdan çok etkilememişti. O yüzden de sınavda stres yapmadığım için bana MSÜ daha kolay gelmişti. Ben MSÜ'den çok daha mutlu çıkmıştım TYT'den çıktığımda. Ben TYT'de öyle bir stres yaptım ki gerçek TYT'de. Ama kesinlikle şey demiyorum, stres yaptım o yüzden 28 bine girdim. Yapmasaydım daha iyi. Yapmasaydın o zaman. Yani zaten sınav denilen şey stres yönetimi Çalışmak ikisi yani. Çok çalışıp stresini yönetemeyen de yapamaz. Stresini çok iyi yönetip çalışamayan da yapamaz. İkisini tamamen böyle bir arada götürmeniz lazım. Ben birisini bir tık daha böyle aşağıda götürdüm. Stresimi yönetemedim. Bir de mezun senemde ben ultra bir heyecan yaptım. Diyorum ki bu son sınav yani bu kesinlikle olması gerekiyor. Bir daha bir şansım yok. Bir sene daha mezuna kalamam. Ya oldu oldu. Olmadı gittin kızım kafasıyla bakıyordum. O beni çok stres yaptı. Çok etkiledi. MSÜ'den öyle bir kafam olmadığı için yapamasam da ne olacak yani tarzında bir kafam olduğu için MSÜ bana çok daha kolay gelmişti. Hadi geçiyorum bunda. Amfiler kalabalık oluyor mu? Mesafe nasıl yani? Ya ben full İzmir'de 9 Eylül'de bir üniversite var biliyorsunuzdur belki. Orada kocaman böyle bir kampüs var. Bir sürü fakülteler var. Ben orada girdim. Ben hatta bütün sınavları orada girdim. Ben tam 6 kere sınava girmeye oraya gittim. 2 MSÜ, 2 ayt, 2 tane tyt, tam <laughs> 6 kere ben orada sınava girdim aynı yerde. Benim girdiğim yerde mesafe kurallarına falan bayağı bir dikkat ediliyordu. Yani aralıklı oturuyorsunuz zaten. Tek sıkıntı Covid adına bence sınav başladığı zaman maskelerin çıkartılması falan oluyordu. Ama hani artık öyle bir dönemdeyiz ki sınavda Covid kapıp kapmayacağını düşündüğünü düşünmüyorum hiçbir çocuğun. Çünkü kapılabilecek bir sürü daha farklı yerler varken neden işte abi sınavda kapar mıyım, sınavda kapar mıyım? Ben düşünmezdim şahsen. Geçiyorum. Gerçekten MSÜ'de ne yaşansa TYT'de o da yaşanıyor mu? Hani gerçekten prova oluyor mu MSÜ'ye? Şey olarak o aynısı, direkt aynısı yani. Hani böyle sınava giriş anı, hocaların konuşması, işte kitapçıkların dağıtılması, senin optiğe kodlamandır, yanında götüreceklerin, ailenin sana vedası falan. Bunlar komple aynı. Ama ben dediğim gibi stres olarak hiç aynı şeyi yaşamadım. MSÜ'de hiç stresim yoktu. Bir şey etki etmeyeceğini bildiğim için stresim yoktu ama YKS'de bayağı bir stres yapmıştım. Hani prova olarak bildiğin sınava giriyorsun yani. Sadece kitapçıkta birinde tyt yazıyor, birisinde MSÜ yazıyor. Onun dışında her şey aynıydı bence. Bir tek işte hani sizin ruh haliniz, sizin sınava verdiğiniz değer ya da sizin o günkü modunuz falan her şeyi değiştirebiliyor. Geçiyorum. Kötü geçerse ne yapacağız? Abi kötü geçerse bak bir şey yapmayacaksınız. Bak şu farklı bir şey. Genelde denemelere giriyorsundur. Hepsi normal normal geliyordur. MSÜ'yü böyle bir hani çatırdıya uğramıştır. Abi MSÜ'de yapamadım, kesinlikle TYT'de yapamayacağım falan tarzı bir kafaya girmeyin. Çünkü öyle bir şey yok yani. Bir sürü denemeye giriyorsunuz. Onlarda sıkıntı yoksa sadece MSÜ'de böyle bir sıkıntı yaşarsanız bu hani böyle aşırı kafaya takılacak, çok büyütülecek bir şey değil. Ki yani mesela ben 3 deneme sınavına girerdim. Mutlaka bir tanesinde fire verirdim. Çok kötü geçerdi. Ruh halim kaldırmazdı. Stres yapardım. Bir şey olurdu. MSÜ'de bir deneme sınavı olarak görürsek o üçünden birisine denk gelirse siz onun sadece MSÜ olduğu için hani daha büyük bir sınav olduğu için böyle ölüm kalım meselesi haline getirmemelisiniz bence. Geçtim. Şeker veriyorlar. Ben hiç hatırlamıyorum MSÜ'de şeker verildiğini. Eğer veriliyorsa da söylesenize. 2020 ve 2021'de girdim ben. Ama hiçbir şekilde şeker hatırlamıyorum. Ben şekeri sadece 2020 tyt ve AYT'de hatırlıyorum. 2021 tyt ve AYT'de de yoktu şeker. Ama gerçi şöyle de düşünüyorum. Şeker olsaydı da ben yer miydim? Ben tyt sınavlarında o kadar hani hiçbir şeye şey yapamıyorum ki. Aa şeker varmış, şekeri açayım da aa, millet rahatsız olmasın, yavaş yavaş açayım da o şekeri yiyeyim de falan. Hiç böyle şeyler düşüneceğimi şey Merhaba. Belki bir 10 dakika falan gecikebilirim. Şu an arabaya yürüyorum. Geleceğim. Tamam, teşekkürler, görüşürüz. O yüzden ben verseler de şekeri yiyemezdim ama yiyenleri gayet duyduk yani, herkes duyuyordu. Şakır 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 böyle şeker poşetleri falan açılıyordu. Bence şeker eğer çok stres yapıp tansiyonunuzu falan düşürüyorsanız, bir şeyler oluyorsa iyi bir şey yani, böyle bir hani vücut kendine gelir. Ama olmasa da ben çok fazla şeker niye olmadı, <laughs> şeker lazımdı falan tarzda bir tribe girmedim. Sence bu sene sınav zor olur mu? Ya her sene konuşuluyor bu. Her sene deniyor ki sınav zor olur mu? Sınav şöyle zor olacak ya da sınav şöyle olacak falan filan. Bilmiyorum ya. Şöyle bir durum var. Sınav ortalamanın bir tık daha üstünde olabilir. Bir tık daha altında olabilir. Bunlar bence çok fazla önemli şeyler değiller. Çünkü bu bir sıralama sınavı ve mesela atıyorum sınav bir tık daha zor olduğunda çoğu kişi kötü netler yapıyor ama bir şey değişmiyor sonuçta. Puanla girmiyorsunuz. Sıralamanızla giriyorsunuz. Ama yks son 2 senedir öyle şeyler yaptı ki yani birisinde inanılmaz kolaydı. İnanılmaz kolay olunca herkes yapar. Bir soru bile dünyanın yığılmasını gerçekleştirir. O zaman da gerçekçi bir sıralama göremeyiz karşımızda. İkinci sene benim mezun senemde, kazandığım senemde çok zor bir sınav vardı. Herkes yapamadı. O zaman da bir sürü kişi böyle çok düşük netlere yığıldı. Yani bilmiyorum, bana şey gibi geliyor. Koskoca yks diyorum. O kadar öğretmenleri, hocaları, profesörleri, yani hayatını soru hazırlamaya adamış bir sürü insan nasıl diyorum. Gerçekten çocukları eleyecek ve düzgün bir sıralama ortaya koyacak bir sınav nasıl hazırlayamazlar diyorum. Hazırlayamadıklarını da bence kanıtladılar. O yüzden sınav zor mu olur, kolay mı olur, nasıl olur hiçbir fikrim yok. Hiçbir yorum yapamıyorum. Çünkü sürekli bizi o kadar şaşırtıyorlar ki yani bilemiyorum. Kaç netle kaç sıralama geldi? Onu da şimdi şuraya bir yere koyayım. Bakayım hatta. Mezun senemdekine bakalım. En son girdiğime bakalım. Ay ben netimi hesaplayamam şu an. Bir dakika, acelem var. Ya ben koyuyorum buraya. Mezun senemdekini koyayım. 12. sınıftakini koyayım mı bilemedim. Neyse şu an mezun senemdeki görüyorsunuz. Bunlar netler. Şu da sıralama. Şu anda sıralamamı görüyorsunuz. Aslında ben görmüyorum ya. Size editte halledip sunacağım ya. Biraz değişik oluyor. İşte şu an görüyorsunuz. Şu an yapıyorsunuz. Kim görüyor ne görüyor bilmiyorum ama. Ah belim ağrıdı. Çok eğik oturuyorum biliyor musunuz ki? Bende kesin skolyoz bir şey var ha. Gerçekten o kadar çok belim ağrıyor ki. Ve diş hekimliği o kadar çok bel ağrısı istemeyen bir bölüm ki. Çünkü sürekli masa başında ya ders çalışıyoruz ya diş yapıyoruz. Ya işte farklı bir şeyler yapıyoruz ama çok fazla oturarak zaman geçiyoruz. Ya mesela hasta kliniğinde ben neden şu an diş hekimliği? Ay çok saçma, hemen geçiyorum. Çok özür dilerim. Genel olarak sınav alanına girerken yanımıza ne olmalı, ne yapmalıyız? Kimse bundan bahsetmiyor. Bakın yapacağınız tek şey şu. 10'da orada olacaksınız. 10'da kapılar kapanır. 10 çeyrekte sınavın başlamış olması hiçbir şey değiştirmiyor. Tam 10'da en geç orada olmanız gerekiyor. Ya hatta bana kalırsa 9.30'da falan orada olun ki ben öyle yapıyordum. Çünkü 9.30'da falan gidiyordum oraya. Bir sürü insan, bir sürü kalabalık falan. Onu önce bir kendime kabul ediyordum. Aa diyordum ne kadar çok rakip var falan filan. Böyle bir stresimi atıyordum. Ondan sonra <laughs> Ondan sonra ailemle vedalaşıyordum ve sınava giriyordum. Yani 9.45 en geç bence orada olun. Ona göre ayarlayın. Bir de böyle benim girdiğim gibi çok geniş bir kampüste, bir sürü fakültesi olan bir kampüste giriyorsanız kesinlikle evden çok erken çıkın çünkü inanılmaz bir trafik oluyor. Özellikle yks adına manyak bir trafik vardı. Milim milim ilerliyorduk. İlk yani böyle bir saat falan erkenden çıkmıştık evimizin dibindeki yer için. Düşünün. Sonra yanınıza su alıyorsunuz. Suyun şu böyle bir tane işte eriklidir, damladır, o kılıfları oluyor ya, onları zaten çıkarttırıyorlar. Girmeden önce çıkarın zaten onu. Bir tane pet şişe alabiliyorsunuz. Onun dışında da yanınıza hiçbir şey alamıyorsunuz. Aslında takı falan yasaktı. Ben her seferinde çıkarttım. Hem göbeğimde de piercing var, kulağımda da piercing var. Her seferinde çıkarttım ama kimse böyle detaylı bir bakış şey yapmadı. Hatta böyle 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 bir şeyler yapıyorlar, gönderiyorlar. Yani ben oraya istesem telefonda sokarım. İşte kulağıma bir şey cihaz koyup falan da girerim. Her türlü şeyi yapabilirim ama bence hiç öyle fazla bir kontrol olmamıştı. Yani benim girdiğim senelerde. Ama tabii ki yapmayın. Yakalanırsanız ÖSYM'nin sınavlarından falan muaf oluyorsunuz. Çok kötü bir durum. Ayrıca öyle bir şey de yapılmaz yani, ne bileyim, gerçek bir sınav. Milyonlarca kişinin hakkı falan. Başka da kaleminizi, silginizi, kalem tıraşınızı, her şeyinizi içeride size veriyorlar. Bir şey götürmeniz gerekmiyor. Ders sıralaman nasıldı? Nasıl çözdüm? Ben TYT'de de MSÜ'de de aynı sıralamayla çözdüm. Şöyle çözdüm. Abi benim genel fix şu şekildeydi. Türkçe ile başlardım. Türkçenin ilk 20 sorusunu çözerdim. Sonra böyle bir Türkçeden sıkılır gibi olurdum. Hemen matematikte böyle bir 10 soru falan çözerdim. Ondan sonra matematiği de bırakırdım. Türkçeyi tamamen 40'ta 40 bitirirdim. Matematiğe dönerdim. Matematiği 40'ta 40 bitirirdim. Sonra fen ve en son sosyal yapardım. Hep böyleydi benim. Fix böyleydi. Değişen tek şey şey oluyordu. Matematikte ilk 10 soruyu mu çözdüm, ilk 15 soruyu mu çözdüm falan, o değişiyordu. Çünkü ben de matematiğe 40 soruluk başladığım zaman o kadar yoruluyordum ve o kadar çok zaman harcamış gibi hissediyordum ki 40 soru böyle çok fazla zaman alıyor. Zaten matematik en çok zaman alan ders. Matematiğin biraz ilk başını eritip sonrasında matematiğe geçmek daha böyle bana süremi daha iyi ayarlayabiliyormuşum gibi geliyordu ama bu o kadar çok kişiden kişiye değişen bir şey ki. Sakın benden duyup şimdi burada gelip öyle çözmeye falan çalışmayın sınava. Öncesinde deneyin denemelerde. Her denemede farklı çözün. Önce sosyal çözün, önce feni çözün. İşte ondan sonra matematiğin o kadar sorusunu, sonra şunu şu kadar sorusunu falan çözün. Mesela ben karıştırıyordum ve bundan mutluluk duyuyordum. Bazıları Türkçeyi bitirmeden matematiğe geçse allak bullak oluyor falan böyle. O yüzden çok kişiden kişiye değişen bir şey. Hiç benim ders sıralamamı önemli bir şeymiş gibi değerlendirmeyin. Tamamen kendiniz bulun bunu. Ben sadece sorulduğu için cevaplamak istedim. Sosyali çok mu zor? Bence sosyali YKS'ye göre kesinlikle daha zor. Onun sebebi de bence Milli Savunma Üniversitesi, yani askeri bir şey. Bir tık daha böyle hani sosyal arıyorlar bence çocuklarda. O yüzden hani o niye sosyali daha zor falan tarzında bir çıkışta bulunamıyorum. Daha zor dedim de daha bence böyle ezber, daha çok bilgi gerektiren şeyler. Öyle yani sosyali MSÜ'nün bence de bir tık daha zor oluyordu. İlk senede öyleydi. Ben öyle değerlendiriyorum. Biliyorsun MSÜ'de de artı 30 dakika eklendi. Sence bu ek süreyi nasıl kullanmalıyız?
Abi bu ek süreyi normal denemelerde, normal şeylerde nasıl kullanıyorsanız öyle kullanın. Ben de 30 dakika eklenmeli bir dönemden geçmiştim 2020'de. Ben o 30 dakikayı full matematiğe veriyordum. Hep matematiğe veriyordum. Çünkü ay telefonu düşürdürüyorum. Hep bende yetişmeyen tek şey matematik oluyordu. O yüzden sürekli en son sınavı böyle bitirip matematikte bir sürü boşla bitiriyordum. O 30 dakikada da full matematiğe dönüyordum. Kontrol falan ben hiçbir zaman etmedim. Yani Türkçe'ye döneyim de fene döneyim de soruları kontrol edeyim de matematik işlem yanlış yapmışım da tyt adına böyle bir şey asla hiçbir zaman yapmadım. Tabii ki AYT'de defalarca kontrol ettim ama TYT'de kontrol ettiğimi bir kez bile hatırlamıyorum. Yani 2 sene boyunca YKS'ye çalıştım. Bir kez bile etmedim. Bir 30 dakikam daha olsaydı, yani bir saat daha eklenmiş olsaydı ben yine boş sorularımla uğraşırdım. Yine kontrol etmezdim. Sınav öncesinde kendini sınava hazır hissediyor muydun? Gerginlik var mıydı? Ya ben MSÜ'yü dediğim gibi o kadar hiç takmıyordum ki. Sadece işte gireceğiz, çıkacağız, MSÜ'yü, simülasyon falan o kafada giriyordum ve bir gerginliğim yoktu benim. Ama kendimi hazır hissediyor muydum? Hayır, hissetmiyordum. Hatta hep diyordum yani MSÜ'nün üstünde daha bir sürü zaman var YKS'ye, daha bir sürü şey değişebilir, daha bir sürü tyt denemesi çözeceğim, işte netlerim kesinlikle artabilir. Bu kafada girdiğim için bir sıkıntı olmadı. Ah belim ağrıdı, şöyle duracağım, kusuruma bakmayın. Aa sorular bitmiş. Aa sorularımız bitmiş. İzlediğiniz için o zaman ne yapıyorum? Çok teşekkür ederim. Sizi çok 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 seviyorum. Yorumlara mutlaka nasıl hissediyorsanız şu an yazın. Hatta önce şu an yazın, sonra sınavdan çıktıktan sonra nasıl geçti, nasıl oldu, nasıl bitti onları da yazın. Hepinizi çok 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 seviyorum. Kanala abone olursanız dediğim gibi çok mutlu olurum. Böyle videolara da katılmak istiyorsanız Instagram'dan soru kutucuğu açıyorum biliyorsunuz. Şuraya Instagram adresimi koyuyorum. Oradan takip edip işte böyle daha çok hani videolara katılmak olsun, ne yapıyorum, ne ediyorum, hayat bilgisi olsun haberdar olabilirsiniz. Sınavda hepinize çok başarılar. Sakın stres yapmayın. Sizi çok seviyorum. Ne olursa olsun en değerli şey sizsiniz. Bunu unutmayın. Başarılar.